Kızım gelsene buraya, kaçmasana bak söz veriyorum acıtmayacağım diyorum ya.
Ya acıtmadan dövüldüğü nerede görülmüştür be Kubat'ım yani?
Ya iyi işte, belki de seninle birlikte bir ilke imza atacağız ya, kaçmasana.
Yok, yok sen git kendi imzanı kendin at. Beni bu işlere bulaştırma Kubat'ım.
Bak Nihale abicim böyle kaç kaç nereye kadar ya, seni mi kovalayacağım ben?
Vallahi Kubat'ım seni yorana kadar kaçmayı düşünüyorum yani.
Ya ben yorulduğum zaman daha sinirleneceğimi nereden çıkarıyorsun? Koştukça daha çok sinirleniyorum ya.
Biraz daha koşalım sakinleşirsin.
Bak Nihale çok fena uyuz olmaya başladım. Kaçmasana kızım.
Ay, ay, ay biraz daha uyuz ol Kubat'ım. Teslim olmaktansa vallahi kaçarak ölürüm daha iyi.
Ya niye hala debeleniyorsun sen arkadaşım? Dünya yuvarlaktır bilmiyor musun? Dönüp dolaşıp geleceğin yer ha buraya.
Ay ne diyorsun Kubat'ım anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum.
Aa bunu diyorum. Aa bunu diyorum lan işte kefal. Ya kızım niye kaçıyorsun sen benden? Bir kere de beni sinirlendirmeden şu dayağını yesen ya güzel güzel olmuyor mu acaba? Kızım ne diyorsun, hiçbir şey anlamıyorum ya.
Sağ lan, sağ lan, sağ lan.
Nihale bitti mi sen?
Yemezler vallahi yemezler.
Nihale aç şu kapıyı bak uyuz etme beni.
Rahat bırak beni. Tuvaletteyim ben.
Aç şunu kız, dövmeyeceğim ya, söz verdim ya.
He, biliyorum ben senin söz vermelerini.
Aç şunu lan.
Açmıyorum lan. Açmıyorum, açmıyorum, açmıyorum lan. Var mı?
Ee bu mu yani? Tuvalette mi yaşayacağım bundan sonra? Orada mı kalacağım?
Ha, ne yapalım? Gerekirse tuvalette de yaşarım yani. Rahat bırakır mısın beni?
Ya demek öyle Nihale. Ben açtırmasını bilirim sana o kapıyı ha.
E hadi bakalım kolay gelsin sana.
Tamam bakalım, bekle sen beni. Dönüşüm muhteşem olacak Nihale. <laughs>
Eyvah! Ay kim bilir nasıl bir strateji uygulayacak ruh hastası.
Hiç merak etme Nihale, birazdan kurtaracağım ya seni oradan.
Ya kurtulmak isteyen kim ya? Defol git rahatsız herif.
Aşk olsun ama sana, ben senin için neler yapıyorum, sen benden ne biçim konuşuyorsun karıcığım? Kafi, kafi, hadi.
Ne diyorsun be? Benim için hiçbir şey yapma, istemiyorum ben.
Artık çok geç, zaten birazdan sen de istemeye başlayacaksın ya. Oh mis mis.
O ses ne be?
Bekle şimdi anlayacaksın ne sesi olduğunu. Koku geliyor mu sana koku?
Ne kokusu? Ya ne yapıyorsun Allah'ın manyağı? Yani delirtmeye mi çalışıyorsun sen beni?
Mis gibi kokuyor değil mi Nihale? Oh mis. Oh mis gibi kokuyor vallahi. Kafi.
Ya ayıp oluyor ama Kubat.
Allah kimseyi açlıktan terbiye etmesin vallahi, öyle değil mi Nihaleciğim?
Adana mı yapıyorsun Urfa mı?
Adana yapıyorum, acılı, bol soğanlı, tam istediğin gibi mis gibi pişti vallahi. Ayran da var kafi.
Alçak herif, açmayacağım işte.
Açacaksın Nihale nihayetinde. Bu kokudan kaçamazsın yani.
Açmayacağım işte, açmayacağım dedim yani.
Vallahi dedin ama Adana dürüme dayanamayacağını ikimiz de biliyoruz ya bebeğim.
Ya hayır.
Evet mis, anne eli değmiş gibi. <laughs> Kubat eli değmiş nihayetinde.
Ah, ay. Açmıyorum, açmıyorum lan. Açmayacağım işte. Açmayacağım. Adana değil, badana badana yerim.
Badana ne lan manyak?
Söylemeyeceğim işte, sevindirmeyeceğim seni.
Anam hediye duman oldu ya. Yanıyorum. Vallahi açlığa karşı verdiğin onurlu mücadele gözlerimi yaşarttı Nihaleciğim. Çok takdir ettim doğrusu.
Öf ya, gene ne diyorsun? Defol git başımdan. Rahat bırak beni.
Vallahi beni bırak da asıl sen çek git oradan. Zira birazdan atmosfer tamamen yaşanmaz hale gelecek. Öleceksin ya.
Atmosfer derken? Yani atmosfer mi?
İnsanoğlu diyorum, atmosferi çok kirletti Nihaleciğim. Sera gazları, eriyen buzullar, ozon yırtıkları. Korkarım ki yakında dünyamız koskocaman bir çöl olacak.
Çölden niye korkuyorsun aptal? Zaten devenin tekisin Kubat'ım.
Doğru diyorsun vallahi Nihale. Halime şükrediyorum. Ya senin gibi börtü böcek olsaydım?
Ne yapıyorsun be ruh hastası psikopat herif? He?
Ben ne yapabilirim ki bebeğim? Psikopatlık yapıyorum ya işte.
Ay kim bilir ne yapıyor manyak. Bakayım. Ah! Ah! Ah gözüm! Ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun? Uf! Ne yapıyorsun psikopat herif? Ne yaptın? Yanıyorum ya.
Ulan gözünü niye dayıyorsun ki? Bol suyla yıka, bol suyla.
Bol suyla yıka, bol suyla yıka. Ya sen, ya sen nasıl bir mahlukatsın arkadaşım? Yani insan karısını böcek ilacıyla zehirler mi ya? Of!
Zehirlenmezsin kızım, merak etme. Nasıl olsa can havli diye bir şey var. Kapıyı açacaksın ya şimdi.
Açmayacağım ulan, açmayacağım. Vallahi da billahi da kimyasal ilaçla beni kandıramazsın.
Nihale bak, inada bindirme işi. Hamam böceği gibi gidersin bak. Söyleyeyim ha, karışmam.
Ha, bak diyorum ki bu süper bir fikirmiş. Ha, en iyisi ben gideyim de kurtulayım yani.
Kafayı yemişsin lan sen.
Ne oldu abisi? Pırstın mı?
Ağzına burnuna güzelce havlu sar da zehirlenme kız bari.
Ha, aa, vallahi bu nasıl benim aklıma gelmedi vallahi hiç. Vallahi aferin sana ya. Öyle yapıyorum zaten.
Beyinsizsin kızım işte, o yüzden.
Ah! Ah! Anam! Ay tamam, doğrama beni. Beni doğrama, suçsuzum, günahsızım. Doğrama beni.
Ne doğraması lan dingil?
Ay o elindekiyle ne yapacağım peki?
Manyağa bak, ne yapacağım? Kapıyı açtım ya işte, daha ne yapayım? Sen dua et ben işe geç kaldım. Yoksa var ya sağ acayip şekilde girişesim var. Ama işe gideyim geleyim akşama artık dayak faslı.
Ay akşama mı?
İstersen öğlen bir uğrarım ama söz vermeyeyim. Ne olur ne olmaz yani. Gelen giden olur dükkana. Boşa heveslenme öğlen gelir diye.
Yani değil mi?
Anam diş macunu ne yaptın lan?
Hangi diş macununu?
Kızım sabaha kadar dişlerini mi fırçaladın? Ne yaptın sen?
He ne yapacaksın işte? Can sıkıntısı, can havli. Ben de öyle oyalandım yani.
He, iyi etmişsin vallahi oyalanmakla. Ben şimdi gidiyorum, akşama çifte dayak var. Gidiş geliş, duble yol yani. Otobanda döveceğim seni.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.